Ermenek ilçemizin Balkusan köyündeyiz. Yani Karamanoğlu Mehmet Bey'in köyü, onun da mezarının, türbesinin bulunduğu köydeyiz. 744. Türk Dil Bayramı törenlerindeyiz. Konya'dan Ahde Vefa Turan Birliği olarak Kafkas yöresinden bir ekip, Doğu Türkistan'dan bir ekip, Kazakistan'dan bir ekip, Irak'tan, Türkmeneli'nden bir ekip olarak 4 ekiple Sayın Belediye Başkanımızı da desteklemeye geldik.
Hücum marş. Destur. Haydi. Ya.
Güneş olduğu için görüntü pek iyi değil. Minare ve bayrak aynı karede. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün posteri de aynı karede. Ermenek'in Balkusan köyündeyiz. Karamanoğlu Mehmet Bey'in türbesinin de olduğu, yani 700 sene önce otağının da bulunduğu köydeyiz. Bugünden sonra divanda, meydanda, barzahta Türkçeden başka dil kullanılmayacaktır fermanını yayınlayan Karamanoğlu Mehmet Bey.
Ermenek'in Balkusan Köyü, Karamanoğlu Mehmet Bey'in türbesinin de bulunduğu, vaktiyle 750 sene önce otağının da bulunduğu mevkideyiz. Bundan böyle artık Türkçe konuşulacaktır fermanının yayınlandığı bölgenin merkezindeyiz. Türk Dil Bayramı kutlamalarına katılmak üzere Konya Ahde Vefa Turan Birliği Derneği olarak Kafkasya'dan, Kazakistan, Azerbaycan bölgesinden, Türkmeneli'nden, Doğu Türkistan'dan ekiplerle katıldık. Programa destek olmak, katkıda bulunmak amacıyla Balkusan Köyü'ndeyiz. Bu vesileyle Türk Dil Bayramı da kutlu olsun. Çünkü bir milletin kimliği diliyle müsemmadır. Kamus namustur diyor Cemil Meriç. Biz de bu şuurla bu sembolik anma törenine katılarak Türkçe'ye sahip çıktık. Ahde Vefa Turan Birliği Derneği olarak.
Ahde Vefa Turan Birliği Derneği olarak Ermenek Balkusan'da Türk Dil Bayramı kutlamalarına katıldık. Kafkasyalı öğrencilerimizle birlikte.